Sibel. Sibel. Ben çok üzgünüm, tamam mı? Yani gerçekten hiçbir şeyin böyle olmasını istemedim. İşler çığırından çıktı. Bak. Ağlama. Lütfen. Lütfen. Ya bak. Benim ne olduğum, ne yaptığım ortada. Seninle yaşadıklarımız da ortada. O yüzden benim ne istediğimi boş ver. Sen gerçekten bu çocuğu istiyor musun? Ya bak, bu çocuk oyuncağı değil. Dünyaya bir can gelecek.
Bunu bana mı söylüyorsun Yiğit? Onu içimde taşıyan benim.
Evet, sana söylüyorum. Çünkü eğer bu çocuğu doğurursan, hırs yüzünden doğurmanı istemiyorum. O zaman hata yaparsın.
Ben senin çocuğunun annesi olmak istiyorum Yiğit. Çok istiyorum. Ama normal bir hayatımız olsun istiyorum. Güvende olalım istiyorum ve yanımda olmanı istiyorum.
Ben hiçbir zaman istediğin yerde olamam Sibel. Ama eğer bu çocuğu doğurmaya karar verirsen, o zaman üzerime düşen ne varsa yaparım.
Bana bak Yiğit. Gözlerimin içine bak. Lütfen. Ben sana bir aile vermekten bahsediyorum. Gerçek bir eş olmaktan bahsediyorum. Ben senden bir şey dilenmiyorum Yiğit.
Sibel, bilmen gereken bir şey var.
Ve...
Eğer Kübra kabul etseydi onunla evlenecektim.
Neden? Neden şimdi? Kübra neden şimdi kıymetli oldu? Lütfen söyler misin?
Çünkü baştan beri olması gereken bu.
Ama sen onu sevmiyorsun Yiğit.
Nereden biliyorsun?
Ha, tamam. Ee, o zaman konuşacak bir şeyimiz kalmıyor. Sana ihtiyacım da yok. Ben çocuğuma bakarım. Bırak gideyim.
Sibel.
Çıkar mısın lütfen? Kendimi hissetmiyorum zaten. Sonra konuşuruz.
Peki. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa seslen.
Sana ihtiyacım var benim. Sadece sana. Gerizekalı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.